Arkadaşlar bugün şey oynuyoruz. Minecraft'ta yeni seriye başlıyoruz. O zaman başlayalım. Bugün ev yapacağız bu videoda. Hayırlı Ramazanlar. Uhu. La. El el. Heh. Ana deri. Neyse deriyle bir şeyler. Aa, siyah koyun. Gel buraya. Keşke makas olmasa ama. Arkadaşlar ben birazdan köy arayışına çıkacağım. Bulabilirsem sizinle paylaşacağım. Çıktı. Ama arkadaşlar burası da hiç fena değil. Etrafı dağlarla çevrili ama. Allah! Maden düştük ya. Burası da maden değilmiş. Ağlama. Şuna oturacağım. Ama yerim yok. Ah, de eğerim yok ki, ben seni nasıl götüreceğim? İp de yok, Allah kahretsin. Deriyle yapılmıyor bildiğim kadarıyla da. Evet, yapılmıyor. Onun için köyden falan bulmamız lazım. Ben evcilleştirdim ama maalesef olmuyor. Tavuk. Ben çiftlik yapacağım. Ben niye hayvanları öldürüyorum? Bence bir tane dağın tepesine yapayım. Artık odun kırmaya başlayayım. Aa, dur balkabağı. Bunlar köyün yönünü gösteriyor sapları. Köy bulabiliriz belki de. Hadi. Ah. Balkabağı bu tarafı gösteriyor. Tamam, ben bunu takayım ya. Güzel durabilir. Takılma. Anne takılmıyor mu? Ha doğru, bal kabağını kesmek lazım, doğru. Şu tarafa gideceğiz. Welcome to şu taraf. Senin yünün lazım ona.
Ha köy. Peki o tarafta gösteriyordu. Neden burada? Bilmiyorum. Neyse köye sığınırız. En azından demir golemi de keseriz de işe vermeyiz. Bir tane ev sahipleneceğim buradaki. Allah mızraklar. Kaç. Kaç. Tamam. Köylüler. Bir tanesinin evini alacağım. Yok bunu beğenemedim. Aha güzel olabilir. Yok bu başka ne sanki ya? Yok bunu da beğenemedim. Buna yerde şey var. Ben yün niye topladım köy buldum da. Ha kedi. Bak şu ev güzel. Hem ağacın arasında hem güzel. Sandık he. Sandıkta da şey var ya. Neyse. Devam. Aa, sandıktan da çok bir şey çıkmadı ya. Altın keçisi parçası. Tamam ben buraya yerleşeyim. Artık burası benimdir abi. Burası kalsın. Gel toplanın. Toplan toplan toplan. Ben Iron Golem'i öldüreceğim. Biraz evi çok erken bulduk. Bir tane kedi sahiplenelim değil mi? Hemen balık. Balıklar. Balıklar. Gelin. Gelin. Gel buraya. Sizi kediye vereceğim. Nerede lan? Allah boğuluyor. Evet ben daha balık görüyordum. Gel buraya. İnşallah inatçı bir kedi çıkmaz. Ha şuradaymış. Allah. Yine şey oluyoruz lan. Çık. 2,5 kalbim kaldı ya. Dur şunu bir.
Bir canım yenilensin. Geldi. Allah. Kaç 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 kaç. Canım da yok. Kaç kaç. Kaç. Gelemez ki gel. Dur lan, burada kedi var daha demin. Daha demin buradaydı. Acaba buraya mı taşınsam? Oo, burada güzel tarlalar var lan. Aslında buraya taşınabilirim. Buradaki suları kapatırım. Hem çok güzel yeri. Evet evet, buraya taşınayım. Ana ben daha demin zaten kavga gelmiş. Aa bak gel. Gel pişt pişt gel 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 gel. Kaçma la gel. Kedi neredesin? Kedi. Heh. Lan yeme. Kediye ver la kediye. Aa. Dur, benden korkuyor. Gel. Gel la, sana balık vereceğim. Dur la, bana geliyor. Bekleyeceğim. Gel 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 la gel. Arkadaşlar bu kedi evcilleşmiyor. Dur bakalım. Pişt gel. Gel hadi gel ya. 5 dakikadır seni evcilleştirmeye çalışıyorum. Yok, evcilleşmiyorsun. Ben bu kediyle uğraşamam. Biraz sağlığınızı sömürdüm ama.
Tarlanızı sömürdüm ama ardından şey yaparız. Ekelim geri havuç. Havuçları pişirmiş. Ay, tavukları pişirmiş. Hacıyı da çarşıya göndermişim. La yemeyeceğim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Evimize gidip uyuyalım. Da canım yok la. Nasıl yapacağız bu işi? Allah. Havuç. Neyse. Artık ben evi değiştirdim ya. Burası daha güzel. Şuraya lamba falan koyarız. Kalk lan. Kalk lan. Yallah. Allah, ne yaptım ben? Şunları da alalım da bitsin. Şunları alalım. Lan çık! Ben sana gel dedim mi? Çık. Yallah. O zaman arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Dur la, kamera dondu. Bay bay.